Günaydın. Günaydın arkadaşlar. On buçuk. 아니, 넘어졌어. 아니, 넘어졌죠.
잘 취재 나왔습니까?
<laughs> 네.
왜 나왔어요?
맛있겠다. 오늘은 파스타. 도마테스 파스타. Hava güzel. Masmavi.
Çiçekler açardı. Bahar geldi. Çok acıktım. Çilek. Hmm. Hmm. 맛있겠다. Kaç gün önce biraz temizledim odamı. Hmm, bunlar, bu iki çantalar, hepsi kıyafetlerim. Ben de çok e, giymeyen şeyler çok vardı. Giymeyen kıyafetler fazla var. Bu yüzden bunlar hepsi, bunlar gereken insanlara, gereken kişilere vereceğim. Çünkü ben giymiyorum. Okul başladı ama aa, okula gidemi gidemiyoruz. Aa, çok kap hepsi kapattı ama in- internetten ders dinliyor, dinliyorum, dinliyoruz. Ve bugün da bugünkü ders, üç ders var. O zaman bunlar dinlemeye gidiyorum. Tada. Buraya, burada ders çalışıyorum. Bir dakika.
일반적으로 포맷이라고 하면 특정한 형식을 뜻하는 말이요. 다음과 같이 네모의, 네모일, 네모요일 기호는 네모도입니다. 라는 문장이 있다고 가정해 봅시다. 있지만 문장에 포함된 특정 요소가 변경될 때 문자열 formatting 됐다고 결정했습니다. 뭔가 읽기가 더 편해졌죠. 그리고 요 N, T, 역슬래시는 출력했죠. 이런 식으로 적어주면 좀 더 편하게.
문자열은 퍼센트 S, 정수는 퍼센트 D, 실수는 여기는 에스티알의 S고 실수는 float의 F.
Zaten bilen şeyler. Zaten bildiğim şeyler. Bu yüzden not yazmıyorum. Ben genellikle çok çok çabalayan bir öğrenciyim.
네, 얘는 아니라 D라고 적혀있는 점 차이가 있다는 거 꼭 인지하셔야 돼요.
Tek bu ders ben bildiğim şeyler çok var.
아까 예시로 본 문장이 실제 지역의 자료형은 문자열이니까 퍼센트 S로 표기하고요.
Bu yüzden not yazmıyorum.
서울화, 서울하고 화가 합쳐져서 지금 출력이 됐들이 더하기가 가능하다는 거.
Başka şeyler yapabilirim. Mesela alışveriş yapabilirim.
근데 요 있다는 점 생각하면서 이 문장을 만, 자, 어떻게 만들어야 하냐.
Oyun oynayabilirim. Güzel, değil mi?
없었죠? 그럼 얘를 형 변환시켜줘야 돼요.
Dışarıya çıkabilirim.
형 변환은 그냥 묶어서 앞에 내가 원하는 자료형만 적으면 됐죠.
Mesela kafeye gidebilirim. Bu açınca, bu açırken kafeye gidebilirim.
그 다음 서울의 일, 기온은,
Çok sıkıntı.
자, 기온도 숫자니까 바꿔줘야 돼요. 형변환하고요.
Virüs alarm çıktı. Bunlar, bunun gibi alarmları ülkemizde herkese gönderiyor. Her gün. Çok rahat, çok rahat. Nereye, onlar nereye gitti bile biz öğrenebiliriz. Bunlar hastane, hastaneler. elli altı. Hastaneler nereye gitti bile Öğrenebiliriz. Bu, bu insan, bu kişi bugün hasta oldu. Bugün, bugün, bugün havalimanı, hava, İncheon Havalimanı e, ve ev, evi, onun evi gitti. Sonraki gün hastaneye gitti ve tek onun evinde kaldı. Ve bugün virüs var bildik. Ve onun gibi herkes nereye gitti öğrenebiliriz. Like, bunun gibi, bunun sayfalarda bu Gangnam, Gangnam şehir, başka şehirde hepsi aynı. Hepsi şehir sayfalarda hastaneler nereye gitti, nerede var, ne zaman nereye gitti öğrenebiliriz. Bence çok güvenilir bence o bu ülke. Çünkü onlar gittiği yerlere gitmeyebiliriz. Bunlar sayfasında bu bile öğrenebiliriz. Nerede maske alabilir öğrenebiliriz. Yeşil şeyler maske çok var demek. Gri, gri şeyler maske yok. Kırmızı şeyler maske az. Bunun bile öğrenebiliriz. O zaman maske gerekiyorsa bu sayfaya gidebiliriz ve orada alabiliriz. Bugünlerde korona yakalandığı kişiler çok az artıyor şimdi. Bizim durumumuz biraz daha iyileşti. Bugün elli üç kişiler yakalandı. Kaç gün önce yaklaşık olarak yüz kişiler yakalandı. Ama bugünler bakabilir misiniz? elli, elli. Biraz azaldı, azaldı. Bugünlerde azalıyor. Hı. Kore'de durum böyle. Güney Kore'de durum çok iyileşiyor. Hmm, bugünkü video bu kadar olsun. Hmm, ben size Kore'de durum nasıl göstermek istedim. Bu yüzden vlogu çektim. Şimdi Türkiye'de durum biraz 어, kötü dinledim. Aa, virüs yakaladığı kişiler çok artıyor dinledim. Lütfen kendinize dikkat edin. Aa, dışarıya çıkarken her zaman maske takın arkadaşlar. Ben çok merak ettim. Merak ediyorum. Her zaman sağlıklı Olun arkadaşlar. Ben de dışarıya çıkarken her zaman maske takıyorum. Virüs hakkında bir durum çok iyileşiyor. Ben umarım. İnanıyorum. İnanıyorum. Onlar virüs durum, bunlar durum iyileşiyor. Ben inanıyorum. Yakında soru cevap videoda ben abone abonelerim yüz bin oldu. yüz bin oldu. Ben çok mutluyum. Bunun için çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben de okula gitmek istiyorum. Dışarıya çıkmak istiyorum. Ve Türkiye'de, Azerbaycan'a da yine de gitmek istiyorum. Eğer durumlar iyileşmiyor, olamaz, olamayacak. Ben inanıyorum. Bunlar iyileşecek. Bu kadar. Bugün vlogu umarım siz beğenirsiniz ve başka video ile, başka video ile döneceğim. Güle güle.